Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü videoma. Ee, şimdi ise Balık burcunu e, yapalım. Kasım ayında Balık burcunu neler bekliyor bakalım. Kasım ayında Balık burcunu neler bekliyor? Şunu almamışım. Bir dakika. Bir tane de burada. Ay biraz kafam karıştı. Neyse. Şöyle iki tane oluversin. Evet arkadaşlar, Balık burcu arkadaşlarımızı Kasım ayında neler bekliyor? Eril dişil fark etmez. Lütfen bu bir kolektif açılım. Herkes kendine uyanı alsın, uymayanı da evrene geri göndersin. Evet arkadaşlar, şöyle tam hava kararmadan bunu da bir çekelim. Diğer burçları da yarına bırakayım. Oh, burası iki tane geldi. Neyse, belki bir şey demek ister. Evet arkadaşlar, hemen şöyle geçelim. Oo. Evet, Kılıç Kraliçesi e, ve Güç Kartı ve Aşıklar, Değnek Dörtlüsü, Ölüm Kartı, Araba, Tılsım İkilisi, Kupa İkilisi ve Kupa Sekizlisi. Ne oluyor burada? Balık burcu arkadaşlarımıza neler oluyor? Bu da aklınızdaki kişi şayet varsa, yoksa böyle biri de girebilir hayatınıza. Evet. Hmm. Evet, burada ne görüyoruz? Bir kılıç kraliçesi var, güç kartı ve aşıklar. Burada ne istediğini bilen bir balık burcu arkadaşlarımız var. Kesin. Kesin kararlı, net. Zaten e, geçmişte çok şeyler yaşamış ve gerçekten de artık hiçbir şeye tahammülü olmayan ama e, adil, adil, kararlı e, ve gerçekten hakkı neyse onu isteyen, e, böyle gelişi güzel işlere var olmayan bir kişi, kişiyi söyleyebiliriz burada. Evet, burada diyor güç ve aşıklar. Çok güçlü bir ya e, ya yalnızsınız, böyle birisi karşınıza çıkacak. Bakın e, burada ölüm kartıyla ikilemde kalmanın şeyi böyle bir şey. Ya iki kişi, e, balık burcu arkadaşımız belki iki kişi arasında kalabilir. Çünkü burada güçlü bir aşk, büyük bir aşk kapınızı çalabilir. Yahut da böyle bir e, durumda e, ne yapmak ne yapmanız gerektiğini bilemeye olabilirsiniz. Bakın, bilemeyebilirsiniz. Şurada diyor ki değnek dörtlüsü, ölüm ve araba. Burada Burada kupa ikilisi de var. Aşıklar, kupa ikilisi, kupa sekizlisi. Bir yerden bir yere bir, bir ölüm yaşayacaksınız ama bu nedir? Bu ne ölüm? Ölüm derken gecinden versin. Bu e, balık burcu arkadaşlarımız sadece bir, bir şeylerin bitmesi gerektiğini ya da bittiğini haber edebilir. Yani dönüşüm dediğimiz, yani bir durum varsa o durum belki bitiyor ya da bir durumu bitirmek zorunda kalabilirsiniz. Burası güçlü bir aşk diyor. Yani burada bir bağlantı var, bir çekim var. Ee, aşık olduğunuz kişi olabilir ya da bir böyle bir güçlü aşk ya da büyük bir aşk sizi gelip bulabilir. Bu ölüm kartıyla bana ne demek istiyor? Onu bir bir bakayım. Şuradan soralım. Aa, burada bir ikilem var. Ne, neyin ikilemi? Karar verememe mi? Aa, burada adalet. Allah Allah. Net bir şekilde vermedi burası bana. Ya da iki. Bakın bir tane daha çekeceğim. Evet. Bakın burası gerçekten de şöyle böyle anladım zaten. Burada e, şu ikilemlerde kalmayı artık bitireceksiniz. Burası bana net. Buralar e, çok net olduğundan e, fazla da şey yapmak istemedim ama şu e, ikilemde kaldığınız muhtemelen burası da bana söylemişti zaten. Tılsım ikilisi. Evet. Kesin kararlısınız. Kesin. Çünkü kılıçlar var. Burada baştan siz kendinizi gösterdiniz. Kupa sekizlisinde. Evet. Nedir bu? Evet. Evet. Burası. He, şöyle diyelim. Burada e, balık burcu arkadaşlarımız eril dişil fark etmez, kim izliyorsa beni, burası oranın, şey onun taraf. Burada diyor ki ben kesin kararlıyım. Artık ben gerçekten e, aşkı dolu dolu yaşamak istiyorum. Benim ruh eşim ya da bana çekilen ya da çeki, e, kendime çok yakın hissettiğim o kişi, sevdiğim kişi kupa ikilisiyle burada e, ya bu insan kararını verir, tamamen burada bir karar verme var. Ya e, bir şeyleri, yani bu olumsuzlukları bu tarafa da bakınca sanki bakın ikilemleri bitirecek bir kişi var. Burası pek kararlı olmadıysa bugüne kadar, bilmiyorum, belki hayatınızda biri var ya aklınızdaki kişi olabilir, sevdiğiniz insan olabilir, onunla bir gelecek düşünüyor olabilirsiniz, bir yolculuğa çıkmak istiyor olabilirsiniz. Yani aynı eve taşınmak ya da ne bileyim bir e, e, Evlilik yolculuğuna çıkmak istiyor olabilirsiniz ama burada bu ikilemi yaşamak istemediğinizi, bakın burada hak ettiğim aşkı ben istiyorum. Hak, et, hak ettiğim aşkı, sevgiyi bekliyorum, istiyorum. Hakkım neyse o ya da bana dürüst bir aşk gelsin dediğiniz de olabilir. Burası birazcık e, değişik çıktı. Bu e, kişi ise, yani aklınızda başka birisi varsa, ikilemde e, kalıyorsa bu ikilemlerini bırakıp bitirip öyle hakkıyla size gelmesini istiyor olabilirsiniz. Çünkü burada kesin siz kararlısınız. Böyle biri sizi e, yani size karşı sizi, sizinle ilgili karar veremeyen bir insan varsa orada karar bekliyorsunuz. Karar kararlı bir şekilde gelsin bana diyor olabilirsiniz. Ve o yüzden de bu sizin de bu ikilem, ikileminizi, bak ikilemde kalmanızı, yani kararsızlıktan e, bir yüzleşme olabilir, bir konuşma olabilir ama çok çok kararlısınız, kestirip de atabilirsiniz. Hani her ne kadar da seviyorsam da kestirip atabilirim. Yahut da sizi böyle ikilemde bırakan, aslında burada büyük bir e, sevgi var. Belki de ikilemde bırakan bir insanı kestirip atabilirsiniz. Ve ondan sonra e, diğer kişilere e, <coughs> çünkü burada bakın bir durumdan kupa sekizlisi. Bir, bir durumdan tamamen çıkabilirsiniz burada. Çünkü burada ne bileyim e, karanlıkta kalmak istemiyorsunuz. Yoksun yaşamak istemiyorsunuz bu sevgiyle alakalı. Ben de artık daha çok sabretmiştim ama bu durumu terk edebilirim. Artık daha fazla mücadele etmek istemiyorum, beklemek istemiyorum dediğiniz durumda olabilir burası. Burası iki uçlu çıktı. Yani şimdi balık burcu arkadaşlarımıza iki uçlu çıktı. Burada bir evlilik yoluna evliliği düşünen, kesin kararlı, ne istediğini bilen, güçlü bir aşk. Ee, bakın burada güçlü bir aşk diyor. Kupa ası da onu söylüyor. Burada gerçekten bir evlilik, beraber taşınmak, <coughs> evlilik yoluna geçmek isteyen birisi var. Ama bu aklını karıştıran, ikilemde bırakan ya da sürüncemede bırakan bir durumdan tamamen de gidebilirim diyen birisi var. Tamamen arkamı dönüp dönüp gidebilirim. Çünkü bu durumu yaşamak istemeyen de bir arkadaşımız olabilir. Çünkü burada yeniden birileriyle görüşebilirsiniz de, yani yeni tanışmalar da olabilir. Ya öyle ya böyle.
Evet, bakalım biraz daha. Ya sizi ikilemde bırakan bu aşktan arkanızı dönüp gidiyorsunuz, yeniliklere açılıyorsunuz. O da olabilir. Evet arkadaşlar, buraya bir bakalım. Bu ne diyor burası? Burada e, kılıç prensi var. Hmm, bakın burada da çıktı. Bu destenin altında da bir kılıç kraliçesi. Aha. Kılıç kraliçesi artık dediğim dedik diyor. Kesip atabilir. Balık burcu arkadaşlarımız artık bu kılıç kraliçesi derken kralı da olabilir tabii ki. Ee, kılıç şey balık burcu arkadaşlarımız eril dişil fark etmez. Bir kılıç kralı ya da kraliçesi olmuş, kesin kararlı. Ama kesin kararlı, ikilemde kalmak istemiyor. Yüzleşmek, konuşmak olabilir ama net olması lazım. Ya da aniden de bitebilir. Aniden de bitebilir. Burada bir prens, e, kılıç prensi var. Kupa kraliçesi var. Şöyle yapayım. Görüyor musunuz? Biraz da karanlık çökmüş gibi. Şöyle az daha idare eder. Ondan sonra bitiririz inşallah. Evet. Burası kılıç prensi, kupa kraliçesi, kılıç altılısı. Değnek onlusu, kupa beşlisi, tılsım kraliçesi, kupa dokuzlusu, güneş kartı ve burada bir bitiş. Yani bu kararsızlıktan bitecek. Ya bu insan iki kişi arasında olabilir. Olmak zorunda değil tabii. Çünkü o yüzden sizi böyle ikilemde bırakıyor. Hani bak şimdi iyice bakarken, şimdi bu tarafa bakmadıydım burayı yorumlarken. Bakın burada diyor ki kupa kraliçesi var, bir tane de tılsım kraliçesi. Burada da bir heh, karaları bağlamış kupa, hani beşlisi var ya, hani tamamen bitti. Halbuki iki tane seçeneği var. O kararsızlık e, matem havasına girmiş. Ama burada diyor ki sonuçta bu durumdan çıkmalısın. İkilemde kararsızlıktan çıkmalısın. Bilmiyorum artık. Burada iki kişi arasında kalmış bir eril de olabilir. Çünkü burası size de e, sizin de aynısını söylüyor. Siz diyorsunuz ki burası bana onu anlattı. Şöyle de yapayım, karışmasın. Evet. Burası bana diyor ki e, Bura. Ben kesin kararlıyım. Sensin ikilemde olan. Sensin kara, e, kararlı olmayan. Kararını veremeyen. Burada diyor, diyorsunuz artık yeter artık. Yeter. Dürüst ol. Dürüst ol, kararını ver. Bir şeyler bitirmen gerekiyorsa bitir. Ya da ben bitiririm. Bakın. Ölüm kartı. Ya değiş dönüş gel. Yani bir kararını ver yani burada. Çünkü burada e, ikilem kartıyla bakın kılıç onlusu. Yani e, aslında sonuç güzel. Ama şey e, iki kişi arasında bakın burada çok zorlanan bir karar veremeyen bir insan var. Çok zorlanan e, burada küskün, ne bileyim matem havasında olan, e, hayal kırıklığı yaşamış e, ama iki kişi arasında kalan, ya bir, bir taraftan gitti bu tarafa ge- gelmesi gerek ama bir türlü de karar veremeyen birisi olabilir. Nedir bu durum anlamadım. Burada e, yani bir izlediği, bakın yollara izliyor, konuşmak istediği aslında birisi olabilir. Bu taraftan gidiyor ya da ne bileyim bu, bu tarafa söylüyor ben artık gidiyorum. Burası da zorlanıyor. Bir anlamadım, bu birazcık karışık çıktı. Durun bakalım. Nedir bu iki kişi arasında kaldığı bir durum? Evet, burada kılıç beşlisi var. Bir durumda karar veremiyor. Bu tarafa evet sevdiği kişiye şey yapamıyor. Yani biraz yanlış yapmış, dürüst olmamış burada. Sanki e, şurası ne diyor? Bir kılıç altılısıyla bir taraftan gitmesi gerekeceğini biliyor bu da. Evet. Hmm. Peki. Evet, aşıklar. Evet. Şuraya bir bakalım, bu ikilem neymiş? Evet. Diyor ki burada ben karar vermezsem zaten <laughs> gidiyor. Bakın burada çok mücadele etme, e, kendi bir dakika şuraya bir de pek net vermedi bana bura. Ama Ben böyle bırakacağım. Çünkü fazla da karıştırmak istemedim. Şimdi şöyle bir durum var. Dedim ya, burası Balık burcu arkadaşlarımız zaten ne istediğini biliyor. Burada e, kılıcını çeken ve de diyor ki geleceksen gel. E, başlayacaksak bir şeye başlayalım. Bakın burada belki şimdi aşıklar bu tarafa verdi. Bu tılsım e, değer verdiği kişi. Burası değer verdiği, haklı olan kişiye artık gerçekten de gitmek istediğini ama burada maalesef birini geçmişte bırakması gerektiğini, bu ikilemden çıkıp bir şeyleri bitirmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü neden? Burada bu tarafa haksızlık yapmış. Yani ya da bu tarafa bilmiyorum. Burada dürüst oynamamış. Yani burada bir üçlü ilişkide olabilir. Bu bir kadın var ya hayatında bir kadın var ya da iki kişi arasında karar vermesi e, gerekiyor. Burası da diyor ki geleceksen gel, çünkü buraya e, kılıç altılısıyla e, kupa ikilisi çıktı. Kupa ikilisi buraya çıktı. Yani bu tarafa çok büyük e, sevgi beslediği, aşk beslediği ve değer verdiği, bakın değer verdiği bir kişi diyor. Ama burada bir şeylerin artık e, bu hayal kırıklığından mı artık ya da bu birisini bir şey gün yüzüne çıkacak. Yani eğer iki kişi arasında kalan bir e, eril varsa, burası eril diyorum artık, burasını ben hep kadın olarak e, şey yorum yapıyorum ama siz lütfen kendi tarafınıza göre e, alabilirsiniz. Şöyle yapayım, hepsi görünüyor mu burada? Evet. Yani şimdi e, topla, toparlayacak olursak burası ne istediğini biliyor. Bu tarafta iki kişi arasında kalabilir. Eğer bu e, yalnız bir kişi ise ve aklında böyle birisi varsa burada onu yansıtıyor zaten. Bazı senaryolar net çıkıyor. Bazıları da birazcık uğraştırıyor beni. Ama burada diyor ki e, bir durumda bu bu kişi bu kişi buradan çıkması gerekiyor. Bu kararsızlıktan çıkması gerekiyor. <clears throat> Burada bir şeyler gün yüzüne çıkacak, konuşulacak. Belki burada bir e, üçlü ilişkide olabilir. Ama burada belki birisiyle, belki birisiyle e, sadece tutku, cinsellik olabilir. Birisine de sevdiği kişi ve değer verdiği kişi olabilir. Ama burada bir şeylerin bitmesi gerektiğini aynen söylüyor. Bu insan diyor ki artık ben de mutlu olmak istiyorum. Kupayla, kupa dokuzlusuyla Burada güneş kartı. Yani e, mutluluğa bakıyor. Güzel bir karar vermesi gerekiyor. Eğer karar veremi, eğer burada bir kararsızlık olursa ikisini de kaybedebilir. Bu kararsızlıktan çabuk çıkması gerekiyor. Çünkü yolun kendisini biraz geri çekmiş. Bir tarafa belki de bu tarafa tam karar vermediyse sevdiği kişi bu taraf. Aşıklar var, kupa ikilisi var. Burası da aynısını söylüyor. Değer verdiği, sevdiği kişi burası. Burası çok net. Ama bu tarafta bir başka e, enerji daha var olabilir ve bu yüzden bu tarafa da e, karar e, yani karar vermesi gerekiyor. İki kişi arasında karar vermesi gerekiyor. Yoksa e, eğer bunu şey yapamazsa, yani belki biraz çekilip e, güzel kararını alamazsa burada yalnız kalma ihtimali de var. Birisini de kazan e, şey buradayken bu tarafı kaybedebilir. Ve ondan sonra da çok çabalaması gerekiyor tekrardan kazanmak için. Çünkü burada kesin kararlı birisi var. Eğer müca- ben mücadele etmek istemiyorum, gelirsen gelirsin, kararını benden yana verirsen gerçekten güzel bir aşk yaşayabiliriz diyen bir e, balık burcu arkadaşımız olabilir. Hani burada bir şey bitmesi gerekiyor. Kararsızlıktan çıkması lazım. Bu durumdan çıkması gerekiyor. Eğer geldin geldin, gelmedin ben gidiyorum. Ben gidiyorum diyen birisi var. Artık o zaman da sen çok mücadele etmen gerekiyor diyor. Bakın burada çok mücadele etmesi gereken. Burada diyor ki e, geldin geldin, gelmedin ben gidiyorum. Burası öyle diyor. Ama burada aşıklar var bakın. Aşıklar, kupa ikilisi, güçlü bir e, sevgi var burada, aşk var. Güçlü bir bağlantı var. Ama aynı zamanda evlilik yoluna gitmek isteyen bir kişi var burada. Öyle kararsızlıkta kalmak istemiyor. Güzel bir kararlar verip burada da bir zaten ruh eşi bağlantısı da olabilir. İkiz alev ya da çok güçlü bir bağlantının var olduğunu söylüyor burası. Buradan birinden çıkması gerekiyor. Bu <clears throat> durumdan kendisini çıkartması lazım. Bu kılıç beşlisi yani hinlikle yapılan bir oyun ya da e, dürüst olmayan, yanlış olan, yanlış giden bir durumdan çıkması gerekiyor. Mahkemeyle bunu açık ve aydınlatması lazım. Aydınlanma, aydınlatması gerekiyor. Bakın burası kılıç beşlisi, e, mahkeme ve bura, bu, tar- bu tarafta da bitiş. Burada muhakkak bir bir şey bitmesi gerekiyor. Bir ilişki bitecek ki bu taraf başlasın. Yoksa yok. Öyle gör görüküyor yani. Evet, şuradan bir <clears throat> bakalım. Evet, bu iki tane çektim buraya nedense. Ee, yılan diyor. Liebe deine göttliche.
Das Elementarreich. Evet. Burada ne, ne anladım? Burada toksik il-, ilişkilerden de çıkmasını da söylüyor mesela. Toksik derken zehirli, sana iyi gelmeyen bir durumdan çıkman gerekiyor. Bunu ilk o söylüyor, onu söylüyor ve ikincisi de diyor ki arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ve inançlı ol ve, ve zorla oldurmaya çalışma. Eğer burada da e, balık burcu arkadaşlarımıza diyor ki zorla oldurmaya çalışma çünkü buna biraz daha zaman gerekiyor, sabır gerekiyor diyor. Sabırlı olursan, böyle kesin kararlı kestirip atmazsan hemen, biraz daha sabredersen diyor, hemen kesip atıp bitirmezsen bu taraf diyor yapacak. Çünkü burada ne diyor? Kılıç beşlisi, mahkeme ve ondan sonra e, bu ikilemlerde bitiyor. Kararsızlıklar bitiyor. Yani çok açık ve net söyledi burayı. Bu insan da seviyor. Yani bu insan şey, eğer balık burcu arkadaşın aklındaki kişi ise bura şayet. E, kupa ikilisi var. Beraber bir gelecek düşünüyor. Bakın burada değer verdiği kadın diyor. E, aşıklar var. Mutlu olmak istiyor. Bakın burada gerçekten de şans kartı ve muradına ermektir. Yani güzel dönem, e, bu bir insan dönemi kapatıyor. E, burada yani mahkeme derken gerçek bir mahkeme olabilir ya da gerçekten açık ve net ortaya koyup kararını verip bir şeyi bitirip ondan sonra bu tarafa gelecek olabilir. Yani iki durum var. Burada bir gerçekten evlilikten mi bahsedebiliriz yoksa sadece bir ilişki mi? Hani o da olabilir. Ama bu taraf kesin kararlı. Bu taraf kesin e, kılıçlarını çekmiş ve de gerçekten de net olan e, taraf. Net olan. İkilemde kalmak istemiyor. Evlilik yolu düşünüyor. Evet, büyük bir çekim var. Kupa ikilisi, aşıklar olabilir. Yani bu, bu taraf çok kesin. Kesin kararlı. E bakalım şurada geleceğe, <laughs> yakın geleceğe dair bakalım e, olasılıklara, yani geleceğe derken olasılıklar bize ne gösteriyor? Ee, Balık burcu arkadaşlarımız için bize ne diyor? Hmm. Şuraya bir bakayım. Bu ne diyor?
Evet. Buna iyi gelmeyen durumlardan çıkacağını söylüyor burası zaten. Bakın bu da ne diyor? Evet, bir şeylerin bitmesi gerekiyor. Burada bir şeyler başlaması için. Yani burada bir durumu bırakıp terk edip bir duruma geçmek var. Artık bilemeyeceğim. Herkes kendi senaryosuna göre alsın. Evet, bakalım bu balık burcu arkadaşlarımız için ne diyor burası? Şöyle bir yapayım. Evet. Bakın burada ıı, kılıç altılısı. Burada da çıkmıştı kılıç altılısı. Oo, dünya kartı. Oo, kader çarkı. Oo, bir şeylere bir anda e, her şey gelişebilir. Balık burcu arkadaşlarımız için bir anda her şey değişebilir. Bir anda, bir anda, çünkü burası çok net. Çok net. Çünkü bakın evliliğe adım atmak isteyen kesin kararlı. Evet seviyorum ama her şeyi de e, sineye çekecek halim yok. Benim dediğim gibi oluyorsa gel diyen kişi var burada. Bakın burada güzel kararlar alınacak. Çünkü bakın bu kararlar alınıyor. Buradaki karar kartı da bu. Bu ikilemden çıkılıyor. Bakın ikilemden çıkılıyor. Kararlar alınıyor. Burası da aynısını onu bize söyledi. Şu deste, deste altıydı. Burada karar alınıp artık yeni bir ortamda, yeni bir yere, yani ne bileyim taşınma da olabilir. Burada iki defa arabayla bir de değnek kartı bana onu dedi. Yani bambaşka bir hayata birlikte çekip gitmek de olabilir. Çünkü burası çok kesin kararlı. Bakın az, aniden gelebilir ama çok tutkulu da bir kişiden de bahsedebilirim. Bakın. Hmm. Burası da aynısını söyledi. <coughs> Ya da şöyle de olabilir. <coughs> Ama burada e, kararsızlık eğer bu e, iki kişi arasında değilse, kararsızlık varsa, sorumluluk almaktan birazcık e, rahatsa, rahat birisi ise, sadece cinsellik istiyorsa böyle de olabilir. Hani sorumluluk almayayım, sadece cinsellik yaşayayım diyen kişi de olabilir. Ama burada Ee, bakın burada da doğru olmayan durumu gösteriyor zaten. Ee, öyle bir şey düşündüyse. Ama iki senaryo da olabilir. Yani sadece cinsellik istiyorsa e, bunun olmayacağını zaten kesin ve kesin kararlı e, burada bu oyuna gelmeyeceğini söylüyor. Bu taraf Balık burcu e, arkadaşlarımız oyuna gelmeyecek. Ama burası diyor ki <coughs> o öyle olmayacak. Balık burcu arkadaşlarımız kesin kararlı, kılıcını çekmiş, değerli bir insan, sevdiği insan. <coughs> Amacına dedi, dediğini yaptıracak. Dediğini yaptıracak. Güzel bir döngüye geçiş yapacaksınız yani. Gerçekten burada bir tamamlanma var. Hani çok tutkulu, çok aşk dolu, gerçekten güzel bir döngüye geçiş var burada ve evlilik görüküyor burası. Burası evlilik görüküyor. Yani sakın pes etme diyor. Bal- Balık burcu arkadaşlarımıza sakın pes etme. Sen amacına ulaşacaksın. Öyle de böyle de ulaşacaksın. Dediğin olacak. Ama burada e, otorite ne derler? Otorite ol ve e, kararlı ol. Kararlı ve dediğini uygula. Dediğini uygula. Ondan sonra güzel döneme geçiş yapacaksınız diyor inşallah. Evet arkadaşlar, bayağı da geç oldu. Karanlık çökmek üzere. Ee, bugünlük Balık burcuyla kapatalım. Kasım ayında Balık burcunu inşallah güzel şeyler bekliyor diyelim. Tabii ki bu ne zaman tam gerçekleşir onu bilemeyeceğiz. Kolektif bir açılım. Ee, uyanları alın, uymayanları da evrene geri gönderin. Hoşça kalın.